Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Sugar Rush bindeyiz. Şöyle yirmi yedi binlik güzel bir bakiyeyle geldim. beş binden ilk oyunuma girişimi sağlayacağım. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Laf fazla uzatmadan seriden hızlıdan oyunumuza girişimizi sağladık. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bol bol patlamalar, bol bol güzellikler olacak mı? Saraycıklar gitti. Lan orada bir tane moraycık. Kalbin üstüne bir tane moraycık. Güzelsin be. Güzelsin, oranın patlamasını yaptık. Devam etmemiz lazım. Bak. <coughs> Skater ikide kalınca kalbimiz kırılıyor. Bol bol patlama. Her oyun iki üç patlama istiyoruz senden. <coughs> Yıldızlar zor değil mi? Saraycıkları aldı devamında. <coughs> Fasulyeler de gelseydi mükemmel olurdu oradan. Aradan bir sıyırsaydık onları. Lollipoplar boş yerde patladı. Fasulyenin üstüne bir tane yıldız koyar mısın? Yıldızlar güzel oldu. Bir de morlar gelir mi? Morlar o araya kır. Oğlum iki kırmızının ne işi var? Mor lazımdı oraya lan. İlk elden yaşanmasın abi bunlar ya. Bunlar yaşanmasın ilk elden ya. Bir beş daha gönderdik. Ama dördüncü spindeyiz, daha patlamayı alamadık. Bomboş bir oyun nasıl geçilir? İzledik, gördük, öğrendik abi. Yok boşa şey yapma, atmayacaksın ki üçü. üçü atmayacaksın abi, boşa çırpınma ya. Bizde öyle bir şans yok ya. Oğlum ver bari bu kadar patlamaya yaz lan. Bu kadar patlamaya yaz oğlum oraya ya.
Oy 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 kalplere bak sen. Eğer orayı sağlam yapsaydık var ya, sağlam komboyu yapsaydık orada o kalpler nasıl iş çıkartırdı orada bir bilseniz arkadaşlar. <coughs> Gel lan bir tur daha beş K. Şu an durduk yere risk almanın bir anlamı yok hayatımızda. Bize sıkıntı vermekten başka hiçbir şey yapmaz. Şu an risk alırsak kendi topuklarımıza sıkmış gibi oluruz. Her el şöyle patlama gelse var ya, mükemmel olur ha. Turuncu ayıcıklar. Morlar yaptın, sıra turuncularda. Sıra turuncularda. Hadi oğlum oradan devam. üç spin kaldı. Hadi altı yüz yirmi lira bir ödeme yapmışsın ya. Ya zarardan başka bir şey yapmıyorsun ki. Zarardan başka bir amacın yok. Lollipopları yazdın. Kırmızı ayıcıklara yer verdin. Kalplerle beraberinde geldi. Hadi oğlum oradan bir devam et patlamaya. Son spin yine zarar. Abi şöyle çok bir şey değil. üç K koyacağım üstüne, sekiz binden göndereceğim. sekiz binden kaldığımız yerden devam. Bol bol patlamalar bekliyoruz. Kalpleri araya sıkıştırdın. Kırmızılarla devam ettin. Bir tane yıldız koyman lazım. Yıldızı tamamlamamız içindi. <coughs> Boş geçiyorsun. Buradan sağlam bir şekilde devam etmen lazım. Ay ay ay.
Abi bu köşede başlıyor. Diğer köşede devam ediyor. Böyle karışık kuruşuk atıyor. Bakalım dört spin. sekiz binden betimiz var. Bir artı on gelir mi acaba? Nerede abi, nerede yüzde on şans. iki spin kaldı. Bir uzatmayı hiç çözebiliriz. Bir uzatmayı hiç çözebiliriz. Abi şöyle beş bin yaptım süperden. Bu turda süperden gönderdim bakayım abi. <coughs> Devam abi, lollipop indir iki tane oraya. Lan bir tane attı lan. altı spin var. Sarı ayıcıklarla devam mı? Güzel. Kırmızı ayıcıklar zor. bin iki yüz dokuz bir ödeme almışız. Bu kesmez bizi abi. Bu bizi kesmez. Oğlum bir uzatma yaz lan şu ekrana artık. Kalpler güzel gitti. bir K'da buradan ödemeyi çektik. Üf, şekerler çok güzel oldu. Bir de uzatma alsaydık buradan. Abi şöyle kasayı ikiye böldüm diyeceğim. sekiz binden göndereceğim. Şu kırmızı ayıcık arada olmasaydı o kalpleri bir tamamlasaydık derken kalpler buradan geldi. Oğlum bir uzatma ver de şu bizim işi bir çöz ya. Kırmızı ayıcıklar teke düştü orada bak. Fasulye kesti arayı.
üç spin bir uzatma işimizi çözer. Fasulyeleri sağlam yazdık. Yıldızların üstü yıldız. İşte bu kadar. <coughs> Abi ben direkt şöyle yapacağım. Direkt kasayı göndereceğim. Biraz şöyle dursun da dinlensin oyun diye uğraşıyorum ama. Gel. Oğlum boş geçerek değil, patlaya patlaya. Ödeye ödeye. Hadi oğlum fasulyeler geldi. Lan araya lollipop iner mi? Lan araya lollipop iner mi? Mükemmelsin. Mükemmelsin. Morlarla devam ettin mi? Etmedin tabii ki de. Şu aradan sarının ayıcın yerine bir lollipop olsaydı. dört spin kaldı. Hadi oğlum on bir binden betimiz var ya. Çok sağlam işler çıkartman lazım senin bu oyun. Abi dediğim gibi bir uzatma işimizi çözer bizim. Lan bir uzatma da var ya, mükemmel ötesi bir şey olur ya. Son spin. Gelir mi acaba uzatma? Gel abi süperden bir tur daha devam.
Saraycıkları güzel sıyırdık. Oradan bir de kırmızılar gitseydi var ya, ya da lollipoplar mükemmel ötesi bir şey olurdu orada. Güzel derdik. Güzel derdik. Kırmızı ağacın üstüne kırmızı ağacıkla devam et. Güzel. Yandan verdi, üstten vermesi de sıkıntı yok. Sonuç olarak aldık her türlü istediğimizi. Hadi oğlum, güzel saraycık istiyorduk zaten oradan. Abi dört spin kaldı ya. dört spin kaldı. Daha sağlam bir oyun yapabilirdin. Uzatma alabilir miyiz acaba? Şu iki spin içinde bir uzatma alırsak oyun tersine dönebilir. Yok arkadaşlar. Yazdı zararı. Yapacak bir şey yok. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.